Arkadaşlar, bugün sizlerle LG G3 flash ışığı nasıl açılır onu göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz videomuzu geçelim. Arkadaşlar, ilk önce şuradan şuraya giriyoruz. Sonra şurada yukarıda widgetler var arkadaşlar. Oraya giriyoruz. Yok, yanlış yaptım arkadaşlar.
Yanlış oldu. Evet, şu ortaya girsin.
Arkadaşlar, şimdi buraya basılı tutup da oluyor. Şurada widget allar var.
En sonda flash ışığı var. Flash ışığına dokunup
Oraya ekledim. Şimdi buradan kapatıyoruz. Ve ortamıza koyup, aha arkadaşlar, ışığımız yandı.
şuradan açıyorsunuz ve arkasına ışık yandı. Görmek üzere.
Arkadaşlar, burayı karıştırdık ama yapacak bir şey yok artık.
Basılı tutup silelim.
Silelim.
Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar, videomuz bu kadar. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Diğer videolarda takip ederseniz sevinirim.
Arkadaşlar, LG'nin öbür şeylerini de göstereceğim arkadaşlar.
Ya arkasını çevir.
Lütfen. Arkadaşlar, LG G3 böyle 8 GB hafızası var.
Çok kötü bir de.
<laughs> Arkadaşlar, ekranı kapattım.
<laughs> Demeyelim.
Arkadaşlar, şimdi bu videomuzu lütfen beğenin arkadaşlar. Gerisini artık başka bir zaman.
Teferruat. Hadi görüşmek üzere.
Görüşürüz.